Bu da uçmaz. Alayla kardeş bunlar.
Değil mi abi?
Şu ala var ya. Onlar kardeş.
Alabalı şey yanadın alayla mı?
Ha onlar kardeş.
Anne baba neymiş abi bundan öyle vermiş.
Bunun anne baba Saadet abi yerinin bozkirli.
Hı?
Anne de bal kafa bir şey vardı. Şabak vardı. Ondan çıkma. Dur bir tane daha ala olacak. Onu da nasıl?
Bir tarafı Saadet abinin, doğru mu abi? Bir tarafı mı Saadet abiye gidiyor?
Bir tarafı Saadet abi.
Anladım abi.
Dur sana bir tane daha buradaysa onu da vereyim.
Maşallah var.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bunu da vereyim sana.
Arkadaşlar yine güzel bir kapıdayız. Sağ olsun abimiz kırmadı bizi.
Geldiniz hani boş gelmeyin.
Abi.
Bunu da bırakayım da bunu da çek. Bu da çok güzel.
Bu dişi mi erkek mi abi?
Vallahi dişiye de benziyor, erkeğe de benziyor. Şimdi kuşa ne desem boş. Der.
Değil mi abi? Bakın abiler yine bir abimizin kapısına geldik. Sevdiğimiz bir abinin kapısına.
İlhan'ım hoş geldin can kardeşim benim.
Yine Saadet abinin kuşlarını besliyor. Doğru mu abi?
Nasıl?
Saadet abinin kuşlarını besliyor değil mi abi?
Sıkıntı yok can kardeşim.
Onlardan, tabii onların kırıkları yani.
Yani bu şeydeki bu göktakkallar falan bozulman şey Rambo değil mi abi?
Onlar orijinal onlar. Onlar Amerikalılardan olanlar, bir çift olan onlar orijinal yani.
Değil mi abi?
Gök onlara giriyor mu abi?
Gökte onların şeyi yavrusu yani. Göklerden çıkma o da. Muzaffer abinin göklerinden yani.
Değil mi?
Anladım abi. Anladım abi.
Şu bozkirli erkek var. Ondan sonra bir bozdumanlı dişi var. Hep onlar şeyin Saadet abinin kuşları.
Değil mi abi? Bak ne diyor arkadaşlar diyor bu bozkirli erkekle boz dumanlı kirli gök.
Üçü aynı kuşlar.
Üç aynı kuşlar değil mi abi?
Aynı kuşlar. Aynı kuş.
Bakın arkadaşlar şu kaplama kirli takkalı bir de şu bozkirli takkalı o da hanım kuşu değil mi abi?
Bu da onlardan. Bunlar hep aynı kuşlar.
Aynı kuşlar bakın abi.
Aynı. Ben zaten başka bir yerden kuş beslemem ben.
Değil mi?
Ben başkasının kuşu yok bende.
Değil mi?
Ben yabancı yerden kuşu hiç kesinlikle koymam.
Bakın arkadaşlar diyor ki ben hanımdan başka kuş beslemem. Vallahi arkadaşlar kaplama kirli erkek müthiş kuş arkadaşlar.
Aleykümselam. Abi İlhan'ın selamı var abim benim. Mete abi.
Aleykümselam. Aleyküm.
Kazım abi aleykümselam abi.
Aleykümselam kardeşim benim.
Bak bak.
Bakın arkadaşlar bunlar Rambo muydu abi?
Bak al. İşte bunlar Amerikalı dedikleri bunlar.
Amerikalıları göstereyim şöyle abi. Hani lamba var mı abi? Yakabiliyorsun ama.
Lambamız yok ya. Yak şeyim telefonun ışığını istersen.
Buradan yanar mı ki abi? Bakın yok yanmıyormuş abi.
Dur bir saniye benimkini yakayım.
Yok yanmaz yanmaz.
Dur ben benimkini yakayım.
Ha sen mi yaktı abi? Bunları şeyden aldın değil mi abi sen?
Ben Muzaffer abiyle Saadet abi o zaman Muzaffer abi verdi bana bunları kendisi.
Değil mi abi? Şöyle bir ışık yakarsan abi vallahi dişi de abi böyle maşallah böyle bir kuş olmaz abi.
Yine var bende bunlardan. Bunların bak
Bakın arkadaşlar gök takkalı gök Amerikalı arkadaşlar.
altında da yavrusu var zaten.
Bir de şurada var arkadaşlar. Ben bunları daha çok beğendim.
Burada da
Şöyle biri bozkirli takkalı, biri
bunlar da Muzaffer abinin kendi çıkarttığı kuşlar.
Ama hangisi o daha iyi biliyor.
Maşallah.
Bunlar bana hep hediye ediyor zaten.
Bunlar çok uzun mesafeli değil mi abi?
Vallahi bunlar içinden adamın aklını başından alan çıkıyor yani. Ha, millet kuşları kötülüyor.
Bakın duyun abi adamın.
Deseler ki kuşları dağıtıyorum, herkesten önce hepsi gelir kuşlar.
Vallahi abi sıraya dizilirler sıraya.
Bakma yani.
Vallahi sıraya dizilirler.
Yani öyle sıraya geçerler yani. Şimdi diyorlar ki yok kuş kötü, yok şöyle böyle. Ama dağıtıyorum dese hepsi sıraya girerler.
Değil mi abi? Bakın arkadaşlar yine
Bak şu işi yapayım, içerisine geçeyim.
Saadet abinin birebir orijinal kuşlar arkadaşlar Muzaffer abinin. Vay maşallah. Zafer'im kardeş. Ümidim. Abi kaplama kirli acayip bir kuş abi ya.
Ala fırçamın erkek.
Ama şuraya alın da abi. Bakın arkadaşlar. Açabilirim değil mi abicim?
Aç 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 aç.
Sıkıntı yok değil mi abi? Vay maşallah.
Aç bak abi. Bunlar hep takım bunlar.
Bunları takım arkadaşlar şöyle göstereyim.
Bunlar hep bunlar şeyin kuşları. Saadet abi, Muzaffer abinin kuşları.
Maşallah. Değil mi abi? Boz dumanlı kirli takkarlar, boz dumanlılar.
Hep onlar. Bak şu da orijinal Amerikalı. Bak şu dumanlı.
Dumanlı mı abi?
O da orijinal.
Abi şu boz dumanlı kuyruk, boz dumanlı kuyruk dişiyle
Bozkirli. Erkek bunlar. Erkek bir şey.
işte erkekli dişiyle mi abi?
Yok tabi.
Maşallah.
Bütün kuşların ebesi bu.
Arkadaşlar akşam yayını kaçırmayın. Akşam saat 9'da nasip olursa canlı yayındayız. Kuşları çıkaracağız arkadaşlar akşam.
Bakın arkadaşlar kuşların ebesi bu diyor arkadaşlar. Bakın vay maşallah.
Bu da yavrusu zaten o dişinin. Bu da bak aynı anayı verdi bak.
Maşallah. Müthiş abi ya. Allah güle güle besle abi.
Şurada da yavruları var. Hepsinde yavru var. Bak ölmüş bir tanesi. Yavrular var bak. Onların yavruları.
He, görünüyor görünüyor buradan abi.
Burada var.
Maşallah.
Burada var bak. Burada bozkirlerden. Bak. Burada var dumanlı. Bak bu da <coughs> göklerden çıkma. Bu. Dumanlı.
Maşallah. O takkallardan mı abi Amerikalılardan?
Tabii onlar öbür daha öncekiler vardı. Bir Muzaffer abinin daha eski gökleri vardı bak.
Maşallah. Maşallah. Allah çok güzel abi. Burada da var mı abi?
Var. Orada da var abi.
Abi şöyle bize bir çift şöyle bir takım vermez mi abi?
Bunlardan zor abim ya. Şimdi <laughs> vereyim desem yalan. Ama yavrulardan veririm.
Yavrular büyüsün ya verir mi abi?
Yavru veririm, uçurmak için veririm.
Bakın duyun bak abiler.
Yavrulardan veririm yani. Ama anne baba
Biraz zor diyorsun abi.
ha, yani şimdi bunlara çok emek verecek.
Bakın abiler, abi de dursun arkadaşlar.
Burada da bozkirler var ama bura biraz karanlık abi.
Evet.
Oraya görünmez. Orayı hiç çekmiyor. Arkadaşlar bu akşam 9'da kuşları yayına çıkaracağız.
Bilal.
İyi kuş beslemek isteyen, iyi kuş arayan. Bakın arkadaşlar abi de anlattı. Bunlar gene hanım kuşları. Bozkirli takkalı, bozkirli, kaplama kirli takkalı gibi bir kuş var. O boz dumanlı kirli, gök erkek.
Karaverdi'nin kardeşi yani.
Sıkıntı yok Kemal abim. Sıkıntı yok Can abim benim. Arkadaşlar başka tezgahlarda 10 bin, 20 bin satıyorlar. Buyurun gelin akşam tezgahı bekleriz. İnşallah nasip olursa bu akşam çıkaracağız arkadaş kuşları. Bakın arkadaşlar kuşlara bakın. Şimdi abim de gelsin. Abime de anlattıracağım zaten kuşları. Bizim anlatmamız da olmaz. Biraz önce söyledi ama kuş sahibini anlattıracağım arkadaşlar. Kendiniz de dinleyin. Akşam da saat 9'da canlı yayında olacağız.
Allah onlar.
Abiler bir beğeni yaparsak, bir beğeni paylaşım yaparsak yayınımız yükselsin. Abicim gel bunları kutulayalım.
Tamam hadi. Vay abi.
Daha kutularken hangisi Sadet abinin kuşlarına giriyorsa anlatırsın.
Şu içeride bir dumanlı takkalı erkek var abi.
Hangisi abi?
Şurada bir
Var. O da Muzaffer abinin kuşlarından. O da dur onu da göster.
ona bir bakabilir miyiz abi?
Bak o dumanlı düz dişi var ya.
He abi.
Onunla kardeş.
Erkek de çok güzel değil mi abi?
Duman takalım.
Bu da göklerden çıkma.
Bu da mı hanım kuşu abi?
Tabii tabii hanım kuşu. Bu da göklerden çıkma.
Maşallah. Yani çok güzel. Burada benim dediğim bu muydu abi? Bir tane daha olması lazım abi. O kulaktan kulağa takası.
Başka bir tane daha dişi var burada. O ondan değil ama. Bu var ondan değil ama. Şu dişi. Doğru mu?
Ha abi.
Bu da ikisi eş zaten, altında yavruları var.
Maşallah. Ne kadar güzel maşallah.
Yani ikisinin alt.
Şöyle bırakın da karışmasın abi.
Ha bırak. Yok, acemi zaten. Bunlar salmıyorum dışarıya. Bak şu aynı haftada yavruları var.
Değil mi abi?
Görüyor musun? Bak tabanda.
Evet.
Yerde.
Evet maşallah. Ulan kaplan olmuş ya. Şurada da var ya abi.
İşte onlar oradakiler şey ya. Öyle bir ağam şahım kuş değil onlar.
Ha, anladım abi.
Şu kümes de girer mi abi?
Ha onlar öyle bir ağam şahım kuş değil. Onlara yumurta falan çekiyorum.
Abi buradakinin yumurta çekiyor.
Açma Ali'cim orayı hiç.
Ha onlara. Aç aç aç. Bunlar oraya girecek zaten. Onlara yumurta çekiyorum hepsini.
Evet.
Falan var da verildim. Araplar maraklar da.
O ne hangisi?
Alamam. Vurdu değil mi?
Al abi. He?
Vurdu değil mi?
Oyunudur abi.
Evet.
Normalde oyunudur.
O kirli takkalı erkek neyin nesi abi?
Hangisi?
O herhalde o şurada bir kirli takkalı erkek var abi.
Yavrusu çıkmış. Yoksa onu da verecektim.
Değil mi abi?
Altında yeni yavru çıkmış onun. Yoksa verecektim yani onu da.
Ha.
Gel.
Anladım abi.
Abi kutuya varken anlatsın Ali Baba kuşları.
İşte onun için oraları çekmene gerek yok senin.
Kolay gelsin, bereketli olsun Ali Baba demiş. Teşekkür ederim Ahmet'im. Abi.
Koyma abicim bunlar buraya.
Onlar gitsin hepsi. Şu da atlasın.
Bunları idareten buraya koyuyorsun herhalde.
Ala da bir atlasın istersen.
Heh. Arkadaşlar bu kuşları akşam saat 9'da yayına çıkaracağız.
Abi şimdi bu
Ali Talyak, Ali Kılıç. Abone olalım arkadaşlar.
kuşların yavrusundan büyüyünce tamam abi.
Bir çift sana vereceğim. Hanginden istiyorsan gel bir ay sonra vereyim sana uçur.
Tamam abi. Bakın arkadaşlar abimi duyun. Yani isteyen bozkirler abi şu dişi bozkirli akkuyruk erkek herhalde değil mi abi?
Uçur yani. Erkek o, erkek.
Müthiş kuş.
Erkek.
Maşallah abi güle güle.
Yani bu şeyi geziyorsunuz Ankara. Bu kuşların %90'ı Muzaffer abinin kuşları.
Değil mi abi?
%90'ı yani kim ne derse desin. Ha ben daha önce çok yerden gittim, kuş aldım, bilmem ne yaptım. Sonra bunlardan iyisi de çok zor.
Değil mi abi? Bakın duyun abiler.
Çok zor yani. Ben uçurdum. Tatmin oldum. Ama ben besliyorum yani bunları. Başka kuşla beslemem yani.
Değil mi abi?
Beslemem.
Daha iyi susa daha iyisini besleriz diyorsun abi.
Daha iyisini de bulmak çok zor yani.
<laughs> Değil mi abi?
Bundan iyisini de çok zor yani. Ben gözümle gördüm, handa da seyrettim. Yani kuşların ben her şeyini gördüm yani.
Değil mi abi?
Gel abi bunları bir kutulayalım. Ben de senin de fazla zamanını almayalım. Halim gel orayı bırak sen artık. Orayla işimiz yok.
Bırak.
Abi şimdi buna ne dedin abi? Bu Sadat abinin kuşlarından mı abi?
Bu onlardan.
Bak iki tane de yavru vardı. Bunlar kalkıp uçmasın diye koydun.
Onlar uçar inmez diye şey yapmadım onlardan.
Evet, bak
Aynen.
Yani
arkadaşlar abi o yavruları da gösterdi Ali Baba.
İki tane de bozdumanlı hazır yavru var arkadaşlar.
bak şunlar hazır bunlar.
Bakın arkadaşlar.
1,5 saat uçuyorlar bak bunlar. İki tane bunlar.
15 metre yakalıyor mu abi bunlar?
15 metre oynuyor.
Bakın yeni başlamışlar arkadaşlar.
Kısa oyun. Bunlar kısa kısa başladı ama yani inerken falan çok şey yani taklalı iniyor ikisi de.
Bakın arkadaşlar iki tane boz dumanlı
Altları dolu abi.
İkisi de kardeş zaten.
yavru. Evet.
İkisi de dişi.
Hazır yavru arkadaşlar.
Uçtuğu yerde burası bak şu teras.
Alacağınız.
Şu şeyin altından giriyordu.
Yani.
Oluğun altından giriyor. Şu iki binanın arasından giriyor.
Değil mi abi?
Oradan giriyordu.
Bakın diyorsunuz abi.
Şu gök de fena değil.
Bu Amerikalı dediğin o gök.
Bu gök de onlardan.
Amerikalı değil mi abi bu gök?
Tabii tabii bu da onların kırığı. Yani ben başka bir kuşa girdim bunu. İyi bir kuşa girdiydim. Bunu çok güzel oynaması falan çok iyi. Yan çatıya konuyor diye veriyorum. Yoksa bu kuş yani verilecek kuş değil yani.
Ne kadar fışkırıyordur abi?
Uzun gidiyor. Çok uzun gidiyor.
Bakın abi duyuyorum bak göke çok uzun gidiyor diyor arkadaşlar bakın.
Uzun gidiyor. Kuş uzun gidiyor yani. Daha hiç yani yavru mavru almadım. Eşe vurdum yavru almadım. Ama uzun gidiyor kuş. Sadece komşunun çatıya konuyor.
Tamam abi.
Hatası o.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar akşam saat 9'da yayındayız. Nasip olursa.
Bakın arkadaşlar.
Bozkirli de onlardan başladı.
Bu da mı Han abi?
Yarım kaldı. Yarım kaldı. Bu da onlardan. Bak o içerideki bozkirli takallardan
Saadet abinin kuşlarından.
Tamam tamam.
gösterdiğim onlardan.
Ha gör.
Bu da yarım kaldı.
Birebir ham değil mi abi bunlarda?
Tabii hep aynı kuşlar. Bu benim kuşlarımdan değil. Ona. Ama bu da yani oyunlu kuş.
Değil mi?
Hani gelen yerde bir arkadaşlar çok iyi diye geldi.
Arkadaşlar abi söylüyor zaten yani kendi kuşlarından kendimin diyor.
Yok mu?
Olmayanlardan da zaten söylüyor. Bir tane bozkirli kendi kuşlarından değil. Geri kalanı zaten çoğu han arkadaşlar.
Bu da beneklilerden bak. Bu da onlardan. Bak bu kuşlar.
Bakın arkadaşlar bozkir takkalı erkek.
Bir saniye bunu da göstereyim. Şu boz da benim değil. O kuşlardan değil şimdi.
Bu da mı Saadet abinin abi? Muzaffer abinin.
Bu da onlardan bak. O temin gösterdiğim erkek vardı ya, şu Muzaffer abinin verdiği dişi diyorum.
He.
Ona vurduğum erkeğin birebir yavrusu.
He.
Aynı kardeşleri içeride de var. Gel göster.
Değil mi abi?
Onları da göstereyim bak, birebir kardeşleri.
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar birebir Muzaffer abinin kuşları, Saadet abinin kuşları.
Yani Muzaffer abinin verdiği
Birebir bak bunlar kardeş. Ha bu küçüğü.
biri boz dumanlı kirli, biri boz dumanlı benim.
Biri biraz açık. Yok yok, ikisi de boz benekli bak.
Evet. Ha,
Ha, biraz
Kardeşim polemiğe girme benimle ya.
biri boz kirli abi, biri boz dumanlı.
açık.
Kaç tarlası var, maç tarlası var. Ne yapacaksın kaç tarlasını?
Ondan sonra öbürü kardeşi bak aynı benim şeyini içeride zaten.
Güzel kardeşim benim. Adam besliyor. Senin de gücün yetiyorsa sen de gelir alırsın ya.
Bunlar birebir onlar.
Ne diyeyim? Eyvallah Erdar'ım. Bakın abiler.
Bu da onların şeyi. Bu da şeylerden, göklerden. Ben de buna bir bozkirli kuşa girdim. Çok oyunlu bu da. Bu antika çıktı bu böyle.
Tamam abi.
Havada ne yapıyordu abi bu kuş?
Demin ben yarım bıraktım bunları.
Yarım kaldı.
Uçuramadım ben. Ben taklacıyı fazla uçurmuyorum burada.
Evet abi.
Şimdi uçuruyorum desem yalan olur. Uçurmuyorum şimdi. Burada da şeyi çatıdan alıyor. Taklacı, şeyi atmaca. Kuşu çatıdan alıyor bizim. Atmaca geliyor buradan alıyor. Çatıya kadar iniyor yani.
Bu ala koydun mu abi?
Yine abi.
Bir ala takkalı vardı ya.
Hangisi koydum? Koydum.
Bu alan neci abi?
Zaten ala takkalı da kardeşi.
Ala kirlinin kardeşi. Yani.
Ökmez kardeşi. Başka da yok abi.
Tamam abicim.
Arkadaşlar duydunuz abimizi. Zaten kuşlar da kendi olanını da söyledi.
Valla besleyiciler alsınlar, kaçırmasın, iyi kuş bunlar.
Olmayanı da
Yani duyun abiler. Yani arkadaşlar yavrular büyüsün. Abi dedi ki gel.
Gel. İstediğin zaman gel kardeşim.
Evet, yavrular büyüsün abi inşallah. Telefonum var abi de. Ben bir ay sonra arayacağım arkadaşlar. Amerikalılardan, boz dumanlı kirlilerden, takkallardan arkadaşlar.
Var yavru var, bir sürü var. Ben uçur diye sana hediye edeceğim. Uçur diye yani. Sat diye değil yani.
Tamam. Tamam.
Ya uçur gör.
Tamam abi.
Kendin gözünle de gör, besle yani.
Yani sen sahiplendiririz abi yavrulardan.
Yok ya.
Allah Allah.
Yok. Sana ben hediye edeceğim bir şey uçur.
<laughs> Yani duydunuz abiler.
Parayla değil yani. Ha, sana bir şey söz hediye edeceğim sana.
Sağ ol abim benim. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Abiler bizden bir isteği bir emri olan var mı?
Yoksa kapatacağız arkadaşlar. Akşam saat 9'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın abi.
Abi cümleten görüşmek üzere. Akşam saat 9'da yayındayız arkadaşlar.
Hadi abi.
Ali benim telefonum var sende. Beni ara.
Tamam abi.
Bir kuşlar yeme vurduğu zaman gel. Hanginden istiyorsun?